Türkmenistan'da kaza yaptığı bildirilen haber alamadıkları babalarının cenazelerini teslim aldılar. Türk tır şoförü Şehmus Kara, ailesine Türkiye Konsolosluğu tarafından yirmi üç Ekim'de Türkmenistan Farab Gümrüğü'nden çıktıktan sonra trafik kazasında yaralandığı bildirildi. Tır şoförü Kara'dan sağlıklı bilgi alamayan Altınüzüm Mahallesi'ndeki Kara ailesi gazetecilere "Babamıza ulaşamıyoruz, yardım bekliyoruz." diyerek yetkililerden yardım istemişti. Tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden Kara'nın cenazesi Türkmenistan'daki Türkiye Konsolosluğu aracılığıyla İstanbul'a getirildi. İstanbul'da Kara ailesine teslim edilen cenaze İslahiye ilçesi Altınüzüm Mahallesi'ndeki evlerine getirildi. Kara'nın cenazesi kılınan cenaze namazının ardından mahalle mezarlığında toprağa verildi. otuz Ekim'de Kara'nın çocukları Gökhan, Sevgi ve Barış babalarına tedavi gördüğü hastanede ulaşamadıklarını belirterek tedavisinin tamamlanması için yardımcı olunmasını yetkililerden talep etmişti.